Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mercimek çorbası yapacağım size. Süzme mercimek çorbası beş kişilik. Bir buçuk bardaktan yapıyorum. Arkadaşlar önce mercimeğimizi bir bardağını döktük. Tam bir buçuk bardak beş kişilik oluyor. Önce mercimeğimizi bir güzel yıkıyoruz. Güzelce sarılığını, tozunu, her şeyini akıtıyoruz güzelce böyle. Arkadaşlar. Evet. Bunu bırakıyoruz burada. Ocağımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi içine bir kaşık tereyağı atıyorum. Bakın arkadaşlar, bir kaşık dolu dolu bu. Tereyağı çok güzel oluyor. Ve bir kaşık un atıyorum. Buraya ayırdım size göstermek için. üç dört kaşık da sıvı yağım var. Onu da döküyorum. Ve şimdi bunları ben kavuracağım arkadaşlar önce. Tereyağı, un. Kavuruyorum. Sonrasında bir şey yapmıyorum. İlk başta kavurarak yapıyorum. Çok değişik bir mercimek çorbası bu. Süzme ama. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi kavrulurken içine soğanımı atacağım arkadaşlar. Pardon. Soğan, bir tane soğan atıyoruz arkadaşlar içine. Bir tane büyük havucumuz var. İnce ince küp küp kesiyoruz. Bunların hepsini kavuruyoruz arkadaşlar. Bir tane knorum var benim. Ee, istediğiniz atabilirsiniz. Et atabilirsiniz. Benimki kemik suyundan knorum. Bunu daha sonra atacağım. Birazdan atacağım. Önce bunları kavuruyorum. Unum var içinde. Tereyağım var. Sıvı yağım var. Bir tane soğanım var. Kavuruyorum. Mis kokular gelmeye başladı arkadaşlar. Bir diş de sarımsağım var. Bu sarımsağımı da mercimeğimi koyduktan sonra atacağım arkadaşlar. Kavuruyorum. Ve şimdi mercimeğimi atıyorum arkadaşlar. Kavurduktan sonra mercimeğimle de kavuracağım. Kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Altını kısıyorum biraz. Kıstım. Kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir çorba oluyor. Süzme. Pardon. Kavuruyorum arkadaşlar. Bir üç dört dakika kavurabilirsiniz. Daha lezzetli olacak.
Kavuruyorum. Şimdi tuzumu atacağım arkadaşlar. Tuzumu ekleyeceğim. üç çay kaşığı yeterli olacaktır. Kavuruyorum. Kavurma işlemimiz tamam. Şimdi su ilave edeceğim arkadaşlar ben. Döküyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bardak suyumuzu ilave ettik arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Tamamen piştikten sonra on beş yirmi dakika süreci var. yirmi yirmi beş dakikada olabilir. Ateşinize bağlı. Açabilirsiniz altını. Çorbamız pişti. Biraz koyulaştı çorbamız. İçine ben bir buçuk bardak su daha ilave ettim. Siz de ilave edebilirsiniz koyulaştığı zaman. Çok fazla koyu istemiyorsanız. Şimdi blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Çorbamız pişti. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleriyle beraber rondodan geçiriyorum arkadaşlar. Çıkan köpükleri üzerinden alacağım şimdi. Tamamen ezildikten sonra havuçlarımız. Bakın arkadaşlar, devam ediyorum. Tamamen ezildikten sonra içinde hiç havuç kalmayacak. Bakalım. Evet, az kalmış. Devam ediyoruz. Yeterli arkadaşlar. Bakalım biraz daha. Tamamdır arkadaşlar bu. Arkadaşlar hazır çorbam. Şimdi kaseme döküyorum. Mis gibi. Bakın arkadaşlar. Üzerine döküyorum arkadaşlar bakın. Tereyağı kızdırdım pul biberle. Limonumuz.
Ve üzerine de ister karabiber dökün arkadaşlar. Ee, ister isteyenler ilave edebilir. Maydanoz, nane, istediğinizi dökebilirsiniz. Mis gibi çorbamız afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı paylaşır ve beğenirseniz teşekkür ederim. İyi günler dilerim.